Bu balondan ne çıkacağını ilkini yaptığımızda laminatların e, biraz anasını bellemiştik. Yani çok kötü olmuştu. <laughs> Bu sefer böyle bir sistem olduk. Yere de bir şeyler serdik. Balondan ne çıkacak oynayacağız.
Evet.
Daha doğrusu balondan aslında güzel bir sistem buldum yani.
Evet.
Arkadaşlar sağa sola sıçramıyor. İlk e, geldi bu travma.
Hadi. Hadi patlat boş ver.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Kung Fu Karpuz oynayacağız.
Ne dedin kız? Karpuza kerata yapacağız.
Oh, kırılmıyor bu ya.
Hiç vurmayın.
Bu parçayı.
Çöq esma çöq.
Hmm, bu başka güzelmiş.
Yönetmen de istiyor ah. Yok sana.
Evet. Ayşe Hanım suratımızı asmayalım. Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Çok güzel. Nar çiçeği oldu. Çok güzel.
Ayşe Hanım bir porsiyon verir misin? Ben yemek istiyorum.
Al buyur.
Güzel mi? Senin için atayım mı?
Al.
<laughs> Oo! Tadı nasıl?
Çok güzel. Tavsiye ederim sana da.
Güzel mi? Nasıl duygu?
Çok güzel bir duygu. Herkese tavsiye, ekseriyeti sana tavsiye ederim.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş, Hoş geldiniz.
Ses ses bir iki üç. Evet arkadaşlar şimdi şu ne biliyor musunuz bu? Bildiğiniz su borusu arkadaşlar. Şunun götünü deldim, kestim. Götünü deldim, kestim.
All around me are familiar faces, worn out places, worn out faces. Bright and early for the daily races, going nowhere, going nowhere.
Tut tut. Bak kaçıyor, tut tut tut.
Tuttum.
Tuttun mu?
Hı hı.
Nah tuttum. <laughs>
Oo. Kırdım.